Abi zifiri karanlık.
Heh, şimdi oraya gireceğiz. Hadi.
Doğan abi, Emin abi.
Ben girmem de oraya. Gel, gel gidelim gel.
Abi zifiri karanlık.
Gel gel.
Abi Allah aşkına Doğan abi.
Oo, lan Güneş Bey siz bizi arar mısınız ya?
<laughs> Cengiz abi özledim seni, o yüzden arayayım dedim. <laughs>
Ne kadar mantıklı özleyince birini aramak. Müthiş.
Cengiz abi çok vaktini almayayım. Şimdi bu YouTube kanalı için biz bir içerik çekeceğiz. Davaro filmini, Davaro filminin çekildiği mağarada gecenin bir yarısı izleyeceğiz.
Fikir güzel ama kim kim olacağı önemli yani.
Ben varım, bir de yanıma birini arıyorum. Sen gelir misin?
Gerçek niyetiniz ne? Bana onu söyleyin, gelirim.
Yeşilçam sevgisi gerçek niyetimiz.
Ne zaman ne zaman olması planlanıyor bunun, şaka bir yana?
Ya üç dört gün sonra falan.
Ben çünkü önümüzdeki hafta büyük ihtimalle ben Köyceğiz'e gidiyorum arkadaşlarla.
Hı hı.
Ee, üç kişi Köyceğiz'de Kibar Feyzo izleyeceğiz bir mağarada. Kardeşim fikir çok iyi. Kadro beni birazcık düşündürüyor yani. Abicim olur, vakit vakitle ilgili sıkıntı olmazsa seve seve gelirim, olur mu?
Tamam olur abi, ben o zaman seni tekrar arayacağım. Haber edeceğim sana.
Tamam tamam.
Tamam tamam Cengiz abi.
Hadi öpüyorum sizi.
Hadi görüşürüz abim, hoşça kal, sağ olasın, eyvallah.
Görüşürüz. Dikkat et, Barış yanındaysa selam söyle. Görüşürüz. Bay bay.
Aleykümselam abi, görüşürüz, sağ olasın. Sağ ol.
Hadi eyvallah.
Kuzum.
Sevda, ne haber, iyi misin?
Ne yapayım? Evdeyim ben de işte, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım, ben de bir arayayım dedim seni.
İyi etti.
Müsait miydin? Rahatsız etmedim değil mi?
Yok yok, müsaitim müsaitim öyle.
Ha iyi ya canım, çok vaktini almadan bir şey soracağım sana. Şimdi bu Davaro filmi var ya, onun çekildiği yere gideceğiz. Filmi mağarada izleyeceğiz ama gecenin bir vakti.
Aa çok güzel.
Ha, böyle bir etkinlik yapacağız ama benim yanıma birileri lazım.
Bak.
<laughs> O yüzden seni aradım. Gelmek ister misin?
Ben nasıl geleyim ya? Mağaraya falan gelemem dedim. Çok güzel etkinlik. Bak harika ama oğlum ben şimdi böyle geceleri falan korkarım, üşürüm. Ya böcek olur, yılan olur, mağara ya. Her şey olur. <laughs> Her şey olabilir.
İyi tamam.
Ben gelmeyeyim Dodon be.
Ben başkalarını arayacağım o zaman.
Sen bana oradan video çekip at.
Tamam.
Tamam.
Tamam canım, hadi görüşürüz, iyi bak kendine.
Sen kusuruma bakma, öpüyorum seni çok hadi.
Hadi, hadi bay bay, görüşürüz.
Güzel geçsin.
Hadi.
Hadi bay bay.
Alo.
Ne haber abi?
İyi canım benim, sen ne yapıyorsun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ar- araba kullanıyorsan sonra arayayım.
Ya tam arabayı park ettim, sen aradın.
İyi bak bir şey söyleyeceğim, hemen konuya gireyim vaktini almadan. Bu Davaro filmi var ya, o hani İnceğiz mağaralarında çekildi Çatalca'da.
Tamam. Tamam.
Şimdi YouTube kanalı için şöyle bir etkinlik yapmayı düşünüyorum. Davaro filmini, Davaro filminin çekildiği mağarada gece yarısı izleyeceğiz.
İzleyin abi.
<laughs> Ama sen de geleceksin. <laughs> Yani birlikte yapalım diyorum hani.
Beraber mi? Tamam abi. Tam bizim işlerimiz. Gidelim. Tamam olur.
Vallahi
Ben zaten biliyorsun mağara falan ben korkmam. Mağara falan bir de mağara dedin mi abi? Ben yani anladın mı? Sorun yok, gideriz abi. Gece mi peki kaçta?
gece gece böyle bir iki gibi falan izleyeceğiz yani.
Abi de bir iki.
Tabii tabii böyle yani gece saati.
Tamam abi, yapacak bir şey yok, gideceğiz tamam.
İyi hadi bakalım. Korkmazsan hadi bakalım.
Yok yok ya, ne korkması abi.
İyi tamam. Tamam ben arayacağım seni o zaman. Tamam hadi canım görüşürüz.
Tamam tamam abi.
Hadi iyi bak kendine. Hadi hadi bay bay.
Öpüyorum abi, eyvallah. Şehri buralara kuracaklar ha, baksana burada bir sürü alan var.
Tabii oğlum burada neler yapılıyor.
Vallahi. Lan şuralardan bir arsa alamadık be Doğan abi.
Artık o iş bitti.
Yandık bak, ben sana söyleyeyim, yandık. Bu gece bizim başımıza neler gelecek ben asla bilmiyorum. Gece bir kere bizim mağarada ne işimiz var? Hadi gittik filmi niye açıyoruz? Hadi gittik, ben ya evimde oturuyordum ya.
Hı.
Oturuyordum oturuyordum.
Vallahi Orhancığım o kadar kişiyi aradık. Hep, yani bir tek korkmayan sen çıktın.
Ya kral ben ama ben
Ona da güvenmiyorum ha. Senin korkup korkmayacağına güvenmiyorum.
korkmuyorum mu dedim ben sana?
Ya korkmuyorum dedim de ben hiç inanmıyorum. Sende bir tedirginlik var. Ya tamam ben de korkuyorum oraya girmek yani. O yüzden ben de birilerini çağırdım.
Abi. Evet, şu an neredeyiz Doğan abi biz? Yol istikameti olarak.
Şimdi Çatalca yolu İnceğiz mağaralarına doğru gidiyoruz.
İnceğiz mağaraları.
Evet.
Vallahi hakikaten bak, ben hayatım boyunca hiçbir zaman gece mağaraya girmedim.
Hı. Hı.
Gündüz de mağaraya çok az girdim bu arada. <laughs> Yani hani mağaraya sürekli giren biri de değilim.
Hı. Hı. Tamam.
Ama gerçekten gece orada abi bak başımıza bir şey gelir.
Ya Orhan sanki tamam da ya tamam da ben sanki hani öyle bir anlatıyorum ki ben her gün mağaraya giden bir adam, hani evden mağaraya, mağaradan eve gibi bir adam değilim yani.
Cin çıkar, bir şey olur. Vallahi billahi korkuyorum ya. Tamam da abi. Ya otursaydık efendi gibi Davaro filmini evde izleseydik, tamam mı?
Ya manası yok. Herkes izliyor zaten. Burada önemli olan kardeşim mağarada gece ambiyans nasıl? Bakalım hani orada izleyeceğiz filmi. Korkacağız mı, korkmayacağız mı, böyle içerilere falan doğru gireceğiz.
Korkacağız tabii ki. Kork, nasıl kork?
Ya seni boşuna mı getirdim? Yani ben kara kaşına kara gözüne getirmedim. Ben de korktuğum için yan, ya yanımda biri olsun diye.
Farklıyım, farklıyım. Abi bak, büyüklerimiz der ki gece mağaraya girmeyin.
Hı. <laughs>
Neden derler bunu? Cin çıkar, bir şey çıkar. Yemin ediyorum bak, tek kolla dönmeyelim.
Yani
Ah be abi.
bak biz gündüz gittik, gündüz gittik, içeride yarasalar vardı.
<laughs> Ah be abi.
<laughs>
Ya yarasa
Yani yani
yarasa olsa bir şey olmaz abi. Ben bak vallahi billahi korkuyorum. Elimizde üç tane saçma sapan fenerimiz var. Başka bir sermayemiz yok. Anasını satayım.
yani Ya
Yandık ya. Bak Fener'de, Fener'i de göstereyim. Bak Fener'de bu anasını satayım şey. Bununla bununla. Bu, bu, bu ne yapacak ya bize bu Doğan abi?
ne ya?
Bu bize nasıl bir fayda <laughs> sağlayacak ya?
Ya ben e, açıkçası prodüksiyonun en iyisini yapmak için en güzel ekipmanları <laughs> getirdim. Ya ama bak baba, önemli olan işlevi.
Bak şu.
Sıkıntı yok. Yani çok iyi aydınlatıyor.
Ya. Evet. Bak evet öyleymiş bu arada.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bana çok şey geldi hani kaç üç gün önce falan konuştuk ya. Ya <laughs> konu biraz basit geldi ama ben gittikçe korkmaya başladım.
Korkuyor musun? Korkma be abi.
Ya o ama gecenin
Korkma, delirme. Lan ne olur mağarada? La bizi kim alabilir? <laughs> Biz buradayız ha.
ya Sevgili Mekan-ı Yeşilçam severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Çatalca'da bulunan İnceğiz mağaralarında Orhan'la birlikte geldik. Ee, <laughs> burada ne yapacağız? İlk defa bir şey gerçekleştireceğiz. Ee, Davaro filminin çekildiği mağarada Davaro filmini izleyeceğiz. Ben birçok arkadaşımı aradım, davet ettim hani benimle gelsinler, ben de korkumu yeneyim e, diye. Çoğu kabul etmedi, sağ olsun Orhan kabul etti. <laughs>
<laughs> Ya abi bak. Ben tamam kabul ettik falan filan o baş ya ama ne gerek var abi? Ne gerek var? Bizi burada yani kör kuyulara soktun mağaraların içinde biz nasıl yapacağız abi ya?
Abi bunu yapmam lazım. Bu filmi izlemem lazım.
Abi tamam da bak abi çok karanlık. Bu bak bu kafamızdaki ışık bizi kurtarmaz Doğan abi.
Ya tamam mı? Bak. Birbirimize sarılacağız. Sen varsın, ben varım. Tamam, ortam çok karanlık olabilir. Barış da zaten burada.
Tamam evet.
Şimdi güzel bir çekim yapacağız. Oturacağız. Filmimizi izleyeceğiz. Tamam mı?
Evet bir şey söyleyeyim mi bak.
Söyle.
Ben buradan Mekanı Yeşilçam takipçilerine de buradan sesleneyim efendim.
Konuş.
Hakikaten inanılmaz bir emek var burada. Bunu da buradan altını böyle çiziyorum.
Eyvallah. Gördün yani değil mi sen de?
Abi ina- inanılır gibi değil.
Gözlerinin şahit oldun.
İnanılır gibi değil.
Evet arkadaşlar.
Ya bu gece buradan çıkamayabiliriz. Öyle bir emekten bahsediyorum yani şakasız. Çünkü harbi tırsıyorum ya.
Evet. Yani ben, ben de şu an gerçekten korkuyorum arkadaşlar. Şaka değil. Çünkü karanlık, yani göz gözü görmüyor. Hatta Barış, kameranın ışığını bir kapatsana bir. Nasıl görünüyoruz? Şu an var mıyız bilmiyorum.
İnanılmaz ya. İnanıl böyle bir şey yok ya. İnanılmaz abi. Bu ne abi?
Geri geldik.
Bu ne abi?
Arkadaşlar çok ürkütücü bir yerdeyiz.
<laughs>
Yani bilmiyorum. Ee, şimdi e, birazdan filmi izleyeceğiz. Ee, ondan sonrasında <laughs> yok yok bak hayır izleye gitmek yok.
Abi izleyelim. İzleyelim gidelim abi. <laughs> Abi bence izleyelim gidelim abi.
Vallahi ben de korkuyorum.
Bak bu videoya, bu videoya, buradan söyle, bu videoya beş yüz bin like gelsin. Haftaya yine buradayız. Vallahi buradayız.
Tabii beş yüz bin like gelsin.
Heh.
Ee, her Yeşilçam filmini burada izleyeceğiz.
Tamam.
Ama önce Davaro'yu izleyeceğiz. Neden? Çünkü Davaro filmi burada çekildi.
Evet.
İşte Şener Şen burada bulaşık yıkadı. Kemal Sunal burada şarkı söyledi. Bir bakalım filmde neler var.
Bakacağız.
Sonrasında diğer yerleri gezeceğiz.
Tamam.
Ama yani ben tamam korkuyorum, saklamıyorum arkadaşlar.
Abi bak sana yemin ediyorum. Bak ver, ver elini. Allah belamı versin. Bak kalbimin atışı, yemin ediyorum korkuyorum ya.
Ben, ben yanındayım.
Vallahi korkuyorum ya.
<laughs> Bak Barış'la Barış'la yanımızda.
Şaka değil abi.
İnşallah bir şey olmayacak. Bakalım bizi neler bekliyor. Hadi bakalım gel.
Hadi geldim abi. Geldim.
Davaro filminde Bekiro'nun altınları dağıttığı yer.
Heh.
Tamam mı? Buradan gelene altınları veriyor. Sonra Şener Şen geliyor. İşte ben de hakkımı istiyorum falan, onu gönderiyor.
Aynen.
Tam orası. Gel otur. <laughs> Gel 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 korkma gel.
Nasıl? Ya abi.
<laughs> Ya oğlum.
Abi nasıl?
Ya.
Nasıl?
Aynen bak. Korkulacak bir şey yok.
Çok iyi.
Şurada örümcek ağlarına dikkat et.
Nereye mi sen lo?
<laughs>
Ağam benim hakkım. Şuradan biri bir mesela bizi bir, biri izliyor olsa ne yapacaksın abi mesela şu anda şuradan?
Vallahi belki de izliyordur ha Orhan, bilmiyorum ki.
İyiyim iyiyim.
Burada da sen titriyorsun harbiden ha vallahi.
Vallahi vallahi tamam abi tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Bir titreme var.
Tamam abi.
<laughs> Tamam gel şöyle şu tarafa doğru gidelim.
Yo iyiyim ya vallahi. Ne olabilir? Ne, ne olabilir en kötü yani?
Ya bilmiyorum, bakacağız bilmiyorum. Ben yok ben de hani buraya kadar geldim. İç taraflara girdim.
Ha yukarı var daha.
Yukarısı var, şu arkalar falan var. Bir gidelim bakalım.
Tamam.
Hadi şuraya doğru gidelim.
Hadi gidelim abi.
Yürü.
Hadi gidelim abi.
Harbiden yarasa var lan orada.
Bir şey var orada bak. Şurada değil mi? Abi.
Şu şu yarasa lan.
Nerede? Söyle bana nerede?
Değil mi?
Nerede?
Bak biraz daha kafanı çevir.
Bakayım.
Ha yok lan örümcek ağıymış.
Değil, örümcek ağı.
Vallahi sen gelmesen ben buraya giremezdim ha tek başıma.
Abi bak bu bayağı, bu kaç yıllık örümcek ağı ya?
yüz yıllık.
Bu var ya sinema emekçisi örümcek ağı biliyor musun? <laughs> Vallahi billahi bakar mısın şuna?
Bu, bu örümcekler o filmleri görmüştür. Gel gel, Urartu yazısı var. Gel.
Ana ne yapıyorsun?
Ya bu da benim fenerime bak küçücük.
Ya senin fenerin benim aklıma çok kötü şeyler getiriyor ya.
<laughs> Ya. Olsun ben de bir bakmış olayım bakayım.
<laughs> Ya sen şunla bizi ne kor, ne nasıl aydınlatacaksın ben anlamıyorum ki.
Ya işte yok bak bak görüyor musun?
Bak.
Örümceğin ömrü kaç yıl?
iki yüz.
iki yüz yıl. Ya sen salladın ben inandım şu an.
Kendiliğinden bu oyuklar oluşmamış ha. Bu bayağı yaşam alanı kurulmuş buraya.
İnsan ya. Gel Orhan.
Geldim abi, nereye gidiyorsun?
Gel gel sen beni <laughs> takip et.
Ya ben
Gel gel gel.
evimde güldür güldür izleyecektim ya.
Heh. Heh.
Allah.
Şimdi tam bu nokta Erkek Güzeli Sefil Bilo filminde hani Şener Şen şeye geliyor yani İlyas Salman eşkıya oluyor.
Dur geldim dur.
Diyor gideyim barışayım diyor.
Ha.
İşte tam buradan geliyor böyle. Buradan bağırıyor. Bilo yavrum. Ha tam burası.
Allah. Bura mı? Vay.
Bu taş detayı falan duruyor. İlyas Salman da o karşıdan bir yerden bakıyor ama aslında orası orada değil. Onu başka bir yerde çekmişler. Anladın? Gel.
Ha.
Gel.
Eyvallah.
Gel şimdi gel.
Devam edelim. Devam edelim.
Devam edelim.
Dur. Devam bakalım.
Tamam.
Bakalım bakmadığımız yer kalmasın.
Aynen.
Bakalım.
Abi bak benim fenerim yanmıyor ha.
Ha. Bakayım. Tam benim var, gel.
O mu abi bizi aydınlat?
<laughs> Gel gel.
Bak valla başımıza bir şey gelecek. Heh dur.
Gel gel. Gel.
Heh dur gitme.
Kameranın ışığı da yardım eder.
Gitme. Dur abi gidiyor dur.
Heh. Tamam gel. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Aslında senin önde olman lazım biliyor musun? Gel neyse.
Ben nasıl önden gideyim abi?
Gel gel tamam.
Oo. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka burası ne biliyor musun?
Bilmiyorum abi. Ananız.
Gel gel.
Bilmiyorum abi.
Oo bura harbi ürkütücü ya.
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ver elini ver.
Allah. Oo, dur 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 dur. Bir bakayım ışıktan önce de biri var mı yok mu?
Dur bakalım.
Abi. Bak bu arada ben sana çok acayip bir bilgi vereyim.
Ver.
Bu İnceğiz mağaraları insan eliyle yapılmış.
Allah Allah.
Doğal o, yani bir oyuk değil.
Ha.
Baya burası beş bin yıl önce, filmden de önce araştırdık geldik abi.
<laughs> Versin ben araştırmadım.
<laughs> Filmden var vallahi diyorum. Filmden de önce yaşam alanı kurulmak için yapmışlar. Ya gülme be abi. Gülme. <laughs> Vallahi öyleymiş bu arada, şaka değil.
Da, doğrudur doğrudur. Zaten beş bin yıl rahat var. Bak burası Saloko filminde e, hani Salo'yla Emine kaçıyor ya.
Ha?
Kemal Sunal kadifeye atlayıp Salo'yu kaçırıyor ya.
Tamam.
İşte tam buraya geliyorlar. Tam burada yatıyor.
Ha.
Meral Ceren buraya uzanıyor.
Ha, eyvallah, eyvallah.
Tamam mı? İşte Kemal Sunal zaten bak.
Şey mi şu? Ya bir muhabbet vardı. O burada, buralar mı? Pazartesi, salı çarşı,
Heh. Say. Pazartesi yok. Pazartesi finalde var daha.
salı sallanır.
Tamam.
Çarşamba çarşafa dolanır.
Doğru.
Perşembe perişanlık günü.
Tamam.
Cuma mübarek zaten.
Ha.
Cumartesi pazar etiler. <laughs> Aka, akaretler.
<laughs> Tatil. Tamam.
<laughs> Evet abi.
Cumartesi pazar tatil. O sahne burada geçiyor. Anladın mı?
Ha, eyvallah.
Zaten şu kapı detayına bakarsan orası aynen filmde görünüyor. Orayı da çekebilir misin Barış?
Ha. Bak şu şu detay.
Aynen. O detay aynı olduğu gibi duruyor. Görürsün zaten Kemal Sunal tuvaletini yapıyor falan.
Öf çok iyi be.
Gel.
Aman abi dikkat et düşme. Aman.
Buraya dikkat et bak aşağısı yuvarlanma yani sonra.
Tamam.
Gel sonra kimseye hesap veremem.
Eyvallah.
Buradan gel.
Abi geliyorum da bir bakayım etrafıma da.
Gel.
Sen biliyorsun buraları.
İnsanlar falan var ya gündüz.
Aha.
O zaman problem yok. Şimdi gece.
Abi zaten gündüz okey de.
Yani bir kör olup bir hayvansın. İkimiz varız. <laughs>
Ya sen var ya bize neler ettin ya sen bize.
Geri, geri dönelim istiyorsan.
Yok abi geldim buraya kadar daha döner miyim?
Ha?
Bu arada bak buralara çit mit koymuşlar ha bunlar.
E koymasa insanlar buradan düşer, tehlikeli.
Tabii.
E, iç, iç.
Çatalca Belediyesi bu anlamda çalışmış, helal olsun.
Bu arada
Ya bir de bizim bu insanlarımızın her yere yazı yazma telaşı ne abi ya?
evet ya.
Ben mesela şurada Samet yazısını niye görüyorum abi? Kim?
Sen onu bırak. Adam hadi Samet yazmış. Birisi koskoca Esenyurt yazmış. Gördün mü?
Bayağı büyük yazmış bir de anasını satayım.
<laughs> Bir de onu tersten yazmış hani.
Yani Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi sen var ya bizi eşkıya ettin ya.
Gel gel daha.
Vallahi bizi eşkıya ettin ya.
O örümcek ağları dolanıyor yüzüme ha.
O benim de evet. Abi zifiri karanlık.
Heh, şimdi oraya gireceğiz. Hadi.
Doğan abi, Emin abi.
Ben girmem de oraya. Gel, gel gidelim gel.
Abi zifiri karanlık.
Gel gel.
Abi Allah aşkına Doğan abi. Doğan abi.
Heh.
Abi zifiri karanlık bak. Vallahi billahi başımıza bir şey gelecek.
Orhan vallahi dönelim bak.
Abi dönme değil de bak bir bana bir, bir dursana bir dur Allah aşkına bir.
Heh.
Bir bak abi şu ışığa bir baksana. Şuraya nasıl gireceğiz abi Doğan abi?
Ya içine bakarız böyle. Bir bakarız. Gel gel gel.
Abi be. Doğan abi.
Heh.
Şş.
<laughs> Ya ya Orhan vallahi billahi bak bu kadar korkacağını bilsem. Dikkat et, orada çukur var. Orhan girebileceğim buraya.
Ben buraya giremeyeceğim.
Bakayım ne var. Barış şuraya bir tutsana, bu, bu acayip bir yer burası ya.
Or oraya girilebilen bir yer mi?
Yani şey bak şuraya kadar sonu var da sağ Bir dakika bir dakika.
Sağ yok.
Kanka sağa giriş var gibi de ben girmem oraya.
Doğan abi.
Heh.
Şu köşe ne abi?
Köşe
Sağa gir. Ben girmem.
bakayım.
Ben girmem. Abi girme girme.
Yapıldı. Sağa doğru bir şey yol gidiyor ama.
Şu köşeyi gördün mü abi? Bak.
Tamam görüyorum görüyorum.
Oraya ben girmem.
Ben de girmem sen girmezsen. Zaten heh.
E ben şimdi abicim gidiyor mu orası bir yere gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Ha?
Gidiyor bir yere gidiyor ya. Ama ben girmem. Sen gir. Gel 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 gel.
Ben nasıl gireyim abi? Abi abi delirdim, nasıl gireyim ben oraya?
<laughs>
Gözünü seveyim.
Ben bir dakika ben ineceğim buradan. Duramıyorum. Tut elime.
Abi hadi buradan dönelim abi. Dönelim. Burası da muhtemelen bir tüneldi, bir şeydi, tamam mı? Değil mi abim?
Aynen muhtemelen.
Tünel, buradan geçiş yaptılar falan. Hadi abi. Hadi. Hadi.
Kanka jandarma geliyor.
Ciddi mi?
Aa, sıkıntı yok ya gel.
Nasıl yok?
Gel gel ya. Ne olacak?
Abi yavaş bak, buralar çok tehlikeli.
Gel bak burada dikkat et. Kanka ayağını basacağın yer. <laughs> Şu an senin için çok önemli mi bilmiyorum ama Kemal Sunal'ın Davaro filminde uzun hava söylediği yer.
Vallahi mı? Bura mı?
Tam, tam şuraya yaslanıyor.
Aa.
Buradan söylüyor ama tabii ağaçlardan kapandığı için şu an göremiyoruz onu dışarıdan baktığımızda.
Ben aynen. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Filmin belki de en güzel sahnelerinden biri ha.
Aynen.
Değil mi o uzun havası?
Şurada oturup söyle söyler misin?
Evet. Vay be. Dur söylüyorum.
Söylüyor musun?
Şöyle mi duruyor? Vay üstad be.
O- Otur şunun üstüne otur.
Şuraya oturayım. Üstad be. Vay, aa. Bak bir geliyor biliyor musun Kemal Sunal şeyi? <coughs> Aa dur.
<laughs> Bu arada şu tarafa bak. Korkunçluğunu gör de ona göre söyle uzun havayı.
Oo. Dur abi ben çok tedirginim ama şimdi müzik deyince şartlar değişir.
Heh, söyle hadi.
Nasıldım? Ölürsem kabrime gelme istemem.
Ölürsem kabrime gelme, gelme istemem. Devam et.
Acıyıp lütfedip sevme istemem, istemem.
İstemem. Biz ne yapıyoruz saat iki buçuk? Biz, biz ne yapıyoruz? Allah aşkına biz ne yapıyoruz abi?
Benim için buradasın.
<laughs> Çok, çok güzel ama.
Yeşilçam, Yeşilçam için buradayız.
Vallahi çok güzel.
Hadi gel şimdi biraz da bu taraflara doğru gezelim.
Alıştım biliyor musun mağaraya?
<laughs> Gel gel şimdi ben göreceğim seni.
Vallahi alıştım. Geldim.
Oo.
Doğan abi.
Heh.
Buralar şey değil mi bu? Şimdi şarkıyı söyledi.
Evet.
Bu eşkıyaların durduğu yerler.
Davaro filminde veya diğer filmlerde dahil kullanılan tek yer orası. Kemal Sunal orada uzun havayı söylüyor.
Ha. Tamam.
Ee, diğer bütün sahnelerin hepsi aşağıda. Buraya, ha, buraya çıkmamışlar.
Öyle mi? Ha.
Al.
Ama bak bir şey söyleyeceğim abi.
Buralar filmde yok. Heh.
Buralar hakikaten inanılmaz bir emekle yapılmış odalar. Bura bir yaşam alanı yani.
Evet. Evet.
Şu mağaraya bir bakar mısın abi?
Şurası ne acaba? Burası ne? Hani niye yapılmış?
Evet abi, inanamıyorum yani. Şimdi mesela burada insan bak burası yine oradan bir çıkış şeye.
Hı hı.
Burada işte yemek mi yendi, uyundu mu?
Evet. Burası tuvalet falan olabilir mi ya?
Hani olabilir biliyor musun?
Yani ne bileyim.
Olabilir. Bak şurada olabilir.
Gerçi yani tuvalet mi?
Ya çok acayip abi.
Tapınak mı?
Nasıl yaptınız abi bunları ya?
Ya sen onu bunu bırak. Şimdi Orhan bir şey soracağım sana.
Sor.
Bak şimdi böyle bir etkinlik yapalım dedik. Davaro filmini Davaro filminin çekildiği yerde izleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi nasıl bir şey senin için? Şimdi bak ben bir Yeşilçam, benim kadar Yeşil, Yeşilçam'ı seviyorsun ama benim kadar değil.
Heyecan verici. Severim. Ben de şimdi Yeşilçam filmleriyle büyüdük hepimiz. Hakikaten şeyi çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Burada o usta sinema sanatçılarının, oyuncuların eee, ayak bastığı yerlere tekrar ayak basmak inanılmaz bir haz. Sadece neden bunu gece yaptık beni o düşündürüyor. Onun dışında, onun dışında gündüz de gelebilirdik.
<laughs> Bak hayır.
Yani ben aynı ağzı duyardım bu arada.
Ya tamam.
<laughs> Yani gündüz de duyardım.
Buraya gündüz herkes geliyor bir. İkincisi gündüz projeksiyonu yansıtacağımız bir yer yok. Karanlık olması lazım.
Doğru, doğru, doğru. Bunu da
Ya bir de bu yani bu ambiyansı bir de gece yaşayalım istedim.
Davaro filminin çekildiği mağaraya gece girme detayını bir tek Mekanı Yeşilçam kanalı yapar.
Aynen. Çünkü niye?
Bu da bir cesaret işidir.
Cesaret işi. Biz çünkü korkmuyoruz ya.
Vallahi cesaret, evet.
<laughs> Şu an ben korkuyorum.
Vallahi.
Bir şey diyeyim, biraz daha ileriye gidebilir miyim tedirginim.
Ya abi geldik buraya kadar. Gidilir. Dönülür mü? Ben oradayım. <laughs> Orasındayım.
<laughs> O kadar merdiven tekrar ineceğiz falan.
Aynen. Yani ama mü- müthiş.
Evet, çok da uzatmadan harbi gidelim mi?
Niye?
Bilmiyorum. Çok ses, çok ses oldu.
Kork.
Ben hakikaten gerildim. Vallahi gerildim ya.
Ha.
Ha?
Gel gel.
Abi. Yukarıya da çıkmayalım be abi be.
Durun. Bir şey söyleyeyim mi? Bir de şey yani hani.
Ananı avradım. Abi bir dakika dur dur dur.
Oo.
Dur dur dur. Şş.
Oğlum orada ışık var lan.
Orada ne ışığı var? Harbi orada ışık var.
Vallahi billahi ışık var.
Abi harbi orada ışık var bak.
Evet.
Nasıl orada ışık olur? Abi hadi.
Ben size bir şey söyleyeyim mi bak.
Hadi gidelim abi be.
Bak yemin ediyorum şu an öyle korkuyorum ki.
Abi orada nasıl ışık olur?
Bilmiyorum ki. Çık şuraya çık.
Çık geç önden.
Çık çık sen çık ya.
Abi nasıl geçeyim? Dur tamam tamam dur.
Abi git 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 ya.
Abi dur nasıl gideyim abi? Dur git git ya. Gidemiyorum ya.
Ne var orada? Lan!
<laughs> Bir şey yok.
Abi korkma. Gel buraya gel.
Bir şey yok da.
Tamam tamam. Ç- arkadaşlar çekim iptal.
Bir şey, bir şey yok da. Abi.
Kanka daha bir şey söyleyeyim mi? Daha buraya gitsek daha iyi.
Bura gidiliyor bak. Bu, bu. Biz çok çıktık gidelim. Hadi.
Bir şey söyleyeyim.
Gidelim, bu gidiyor çünkü abi, evet.
Evet.
Cips alsana abi. Ganimeti dağıttığı yer mi? Ne? Nere ora?
O tam bu bölge.
Ha, şu an içinde olduğumuz yer.
Şener Şen'in bulaşıkları yıkadığı yer tam burası.
Hmm.
Yani biz şu an Şener Şen'in bulaşık yıkadığı yerde film izliyoruz.
Ganimet şu arkası mı?
Arkada oraya geçeceğiz şimdi. Ama orası karanlık. Yani ürkütücü bir yer.
Bir şey söyleyeceğim. Ben artık korkmuyorum, alıştım. Abi peki bu mağarada buradan baş, bu filmden başka çekilmiş film var mı?
Var var. Erkek Güzeli Sefil bile var. Saloka var.
Ha.
Daha birçok film var ama böyle hani esasları bunlar. Hani bu filmleri izlediğinde burada detayları görürsün.
Hmm.
Yani Davaro'yu seçmemin sebebi şu an, yani bugün Davaro'yu izledik, <laughs> haftaya artık Erkek Güzeli Sefil Bilo'ya geliriz.
Ben geliriz. Bir de bak bunca yıl sinemaya gittik.
<laughs>
Enayi gibi oğlum burada izliyoruz işte. <laughs> Mis gibi yaz ortamı.
Yani bak filmin çekildiği yerde ilk filmi izleyen bizleriz galiba.
Yani şu anda. Abi bak şu anda var ya, yani Şener Şen'le Kemal Sunal'ın oturduğu yerde oturmak inanılmaz bir şey.
Hmm. Bak tam burası şu an şey, Davaro filminde Şener Şen'in bulaşık yıkadığı yer var ya burada.
Evet, inanılmaz bir şey yani. Hatta şu tabak onun o tabak değil mi şu tabak abi?
<laughs> Ya o tabak keşke o tabak olsa. <laughs> İşte tam bu nokta işte Kemal Sunal'ın çıkıp geldiği yer. Anladın?
Ve biz bir ilki gerçekleştiriyoruz. Harbiden bir ilki gerçekleştiriyoruz.
Vallahi helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun.
Ne yapayım? Ama şimdi gideceğimiz yerlerde korkma.
Hı?
Gideceğimiz yerlerde korkma sakın ha.
Ya korkmak değil de her şey çok iyi.
Ne? <laughs> Adamı <laughs> adamı geldiğinden beri.
Bir, bir tık soğuk be baba. Yani <laughs> bir, bir, biraz, mağara birazcık soğukmuş hocam yani.
Baba rahat ol. Kafana takmışsın.
Bak tam ben diyorum ki Doğan abi şu, tam şu tepeye bir klima.
<laughs> Ortam nasıl? Hiç hayatında böyle bir yerde film izledin mi? Hem de filmin çekildiği yerde.
Hayır. Evet, inanılmaz bir haz duyuyorum şu anda.
Cipsin elinde.
Az evvel yukarıya çıktım. Ulan dedim hakikaten tarihte bunu kaç kişi yaşıyor? Kemal Sunal'ın belki de yıllar evvel ayak bastığı yere orada ben de ayaklarımı bastım.
Hı hı.
Yani aynı yerde ayak izimiz var.
Aynen öyle. Aynen.
Bu çok önemli bir şey.
Kemal Sunal var, Şener Şen var, Adile Naşit var, İlyas Salman var.
Evet, birçok oyuncuyla. Gerçekten öyle. Muazzam bir his ya.
Evet. Şimdi o kadar laf ediyordun ya hani korkarız morkarız karanlık.
Ya hakikaten.
Bak, yaşadın mı şu ortamı, ne diyorsun?
Ben her hafta gelirim. <laughs> Vallahi her hafta. Bu ne güzel bir şeymiş abi bu ya.
Haftaya o zaman şey yapalım.
<laughs>
Şimdi Davaro'yu izliyoruz ya.
Ha.
Haftaya da Salako'yu izleyelim.
Olur. Vallahi olur bak.
O
Ben, bak ben her hafta çek, bu sefer çekirdeğimi alır gelirim abi. Tamam mı? Şuraya ortamımı kurarım.
ortam sıcak. Sen klima falan taktırayım buraya.
Abi tam şu tepeye bir klima.
<laughs>
Abi Temmuz'da mis gibi ortam ya.
Değil mi? Aynen aynen. Tamam tamam.
Yok abi ilk, ilk korkuyordum ama biraz hala korkuyorum ama şeyim alıştım.
Tamam tamam.
Mağaraya alış. İnsan mağaraya bile alışıyormuş biliyor musun abi? Vallahi billahi ya.
Şimdi birazdan şeye çıkacağız. Şu yukarı kısımlara çıkacağız.
Tamam.
O valla oralar daha ürkütücü. Yani bak Orhan hani çıkmayalım diyorsan çıkmayalım çünkü ben de korkuyorum.
Hadi. <laughs> Ben fenerime, fenerime güveniyorum.
<laughs> Ben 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 neye güveneceğim? Valla ben bir Allah'a güveniyorum.
Ya bak.
Valla sana da çok güvenmiyor gibiyim çünkü sen de korkuyorsun. Nasıl yapacağız?